Herkese merhabalar. Bu videomuzda Minecraft Tek Blok Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda yeniden Yiğit var ve önümdeki beyaz at var.
Ha.
Evet. Hoş geldin.
Hoş buldum Googles.
Evet, üçüncü videoda da gördüğünüz üzere başka bir karakterle gelmiş. Ben bu karakterin kime ait olduğunu bilmiyorum. Ama biliyorsanız yazın işte yorumlara bu.
Is Creeper.
Buna da şey olsun. Gizem olsun. Yani. Şimdi bu videodaki olay,
Plan.
plan, program. Şimdi ilk önce şu ada bitecek. Bu adanın altını granitle kaplayacağız.
Ben o
Ve kurbağa geldi.
odaya farm yapacağım.
Bu adaya, evet, bu adanın üstüne böyle kocaman bir farm olacak. Yeni mod yükledik. Ya mod derken şey anlamında.
Kayıt.
Replay mod. Dışarıdan böyle izliyor havalı havalı. Onu bir deneyeceğiz. Olmazsa bir daha kullanmam zaten. Ama bu video kesin görürsünüz onu. Evet, bir de bu adayı biraz düzeltesim var. Ana aday. Daha sonrasında bunlara bağlantı ekleyeceğiz. Yani farmdan dolayı sadece tek işimiz farm olacağı için çok uzun bir video olmayacağını düşünüyorum ama yani bu adam aynı anda 5 farmı çalıştıran bir sistem yapmayacaksa sorun yok.
Burada ne yapayım ya?
Neyse, o zaman o Yiğit arkadaşımız malzeme kasarken biz de ne yapalım? Granit yeri yapalım. Oldu. Sinir bozan gelmiş gene. Oğlum bunların şekli mi değişmiş ya? Ağzına tüküreceğim ama senin.
Artık daha çok sinir bozuyorlar.
Tipleri de bozuyor artık sinirimi. Bunların kılıçlarına ne oldu? Aa, işte böyle.
Acaba biz mi çok eski sürümlerde kaldık ya?
Kazmam da buraya. Yani bu 1.16.5 hastasıdır bu arada, haberiniz olsun.
Uy.
Benim geçen videoda hazırladığım granitler nerede? Ha, buradaymış. Bunları slab olarak mı yapalım? Yoksa düz mü?
Farm eğer slab yapmayacaksak blok ne kullanacağız?
Ya ona bilo başka bir şey kullanırız. Buna kullanmayız. Olmadı tahta biriktirir, tahtayla yaparız.
Olabilir aslında. Ladin'den.
Aa, bence bunu slab olarak yapalım.
Onu zaten slab olarak niye yapmadın ki ilk başta?
Ne biliyorsun?
Bu arada kayış çıktı.
Kayış. Oy güzel. Güzel. Lazım olur illa ki.
İlla.
Oy dım dım. Dım dım. Dım dım. Dım dım.
Bu arada jungle ağacı çıktı ve bizim bu ağaçların yerini büyütmemiz lazım.
Dım dım. Neyse şunları kıralım da. Büyük bir ihtimal Ladin'den yaparız farmı.
<clears throat> 6 elmasımız var.
Güzel. Ya sen nasıl girdin oraya ya?
Burası da komple çimlenmiş bu arada.
Evet. Onlar çiftleştiriyorsun değil mi?
Ya hiç dokunmadım bile.
Ya, o zaman
Oğlum. Köpek öldü.
ineklere... Nasıl?
Burada duruyordu. Tak dedi, yan yattı öldü.
Nasıl lan?
Bilmiyorum. Gel oldu bura.
Oy ne geldi ne geldi.
Ya kırmızı çöl hiç de sevmem ya.
Aha kırmızı çöl. O zaman bu çölün kumlarını cam yaparız. Gerçi normal kumun işe yaradığı bir şey var mı?
Kaktüs farmı falan filan.
Bak kaktüs farmına bak.
Ne bileyim.
Satmayacak ki o kaktüsler.
Satılsa aslında. O değil de TRTK veriyor ha.
Terakota.
Aha.
Güzel. Kullanılır bu. Ne oldu?
Gelen tipe bak.
<laughs> Aha, hadi canım. Lama. Lama reis diyorum.
IGukle.
Bu ne lan?
Aşağıda da iki tane mi bir tane mi ne düştü aşağıya.
Nereye düştü?
Aha buraya.
Of uçan tek. <laughs> Uçan yumruk. Allah'ım soyulmuş. Anam ne oluyor? Ha, soyulmuşa döndürmüş ya. Neyse.
Al bak ne geldi bak.
Ne geldi?
Neredesin? Aha.
Aha. Bir tane.
Olsun.
Çekti. Çekti.
Slime geldi blok. Şey blok diyorum.
Üç etti.
Top.
Yok mu arttıran? Neyse. O zaman şöyle yapacağız.
Aa bu tip ne lan?
Ne oldu? Oy deve. Aa şey. Çöle yeni gelen ağaç mıydı o az önceki?
Hayır, bu mangrove ağacı ya.
Çöle gelmemiş miydi?
O bataklık.
Bataklık mıydı? Ee,
Zümrüt geldi.
sandık düzeni desen var. <laughs> Diyormuşum. Tamam mis.
Allah! Allah!
Ne oldu?
Tamam, hepsi öldü.
Aa, ne olmuş lan bu deve? Devenin durduğu yere baksana.
O ne ya?
<laughs>
Alsana ben SS üstündeyim.
Çok yanlış ha. Şimdi
Ya kalk da ya.
almışımdır inşallah. Oy ne büyüdü. Ha.
Çita aşağı düştü.
Evet, buraya böyle bir şey yapıldı ama işte düzenlenir. Şimdi buranın yuvarlak olması lazım normalde. Bu şimdi yalandan oldu. Bu ağaç, şurada hayvan falan var. Onlar yolu tıkıyor. Düşmeyelim, ölmeyelim. Düşünce ölmek sarmıyor hiç insan. Soğutuyor, bunaltıyor.
Oo!
O o Aa, Osman geldi lan.
Oo! Bunu yaşatmamız lazım.
Osman.
Uzman aga.
Osman. Osman.
Osman agam geldi ya.
Galiba 10 kere Osman dedim de neyse. Osman var lan. Oğlum oyunda niye Osman var?
Bunun adı niye Osman harbiden? Tekne yapıyorum. Şunu kaldır.
Yap yap.
Yürü lan uzman.
Kardeş sen biraz çekici abimize benziyorsun. Oğlum bak şimdi dur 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 dur. Dur bak. 3000 IQ. Yatsın o bir. Yatsın o. Bak çık. Dur lan. Koyamadım ha. Dur. Lan oğlum dur dur.
Tamam kalk. Kalk sen kalk.
Lan bunu Osman Aga'yı şöyle bir koyalım da ölmesin. Şuraya da bir tane torç garanti olsun. Böyleli böyleli. Ha. Evet şimdi şurayı tamamlayacaktık. Tamamlayamadık. Allahu Ekber.
Katır geldi.
Oy, eşekler geldi eşekler. Oğlum bunların hepsinin canı niye fazla ya? Ay senin gibi eşeğin.
Yani.
Uy. Hadi tüh. Şans yok bugün. Lan leopar mı çita mı neyse artık.
Oo!
Şöyle şöyle şöyle.
Yarım kalp, yarım kalp.
Aha. Geliyorum. Kaç sen. Oralara git. Allahu Ekber. Bunların şeyini unuttuk tabii. Elmas cevheri. Oo, elmas cevheri çıkmış. Ağzını. Allah'tan envanterimmiş.
Ya görsene artık beni. Gördü. Aşağı düşme zümrütün lazım olur.
Dur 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 dur.
Seed. Zümrüt de çıkmadı.
Tamam, bunlar aşağı düştü birisi. Ya aşağı düştü derken şey. O hayvanlar için yaptığım yere düştü.
Tamam. Bu köylüyü saklamamız lazım bu arada.
Köylüyü de mi aşağı atalım? Vay, bir an mantıklı geldi de vazgeçtim.
Hayır.
Tamam tamam, vazgeçtim.
Oğlum tüm yaratıklar zaten gelenlerin hepsi aşağı düşüyor.
İneklerin arasına koyalım mı hayvanların arasına?
Orası da çok ışıksız ya. Ortasında yaratık doğabilir oranın.
Doğar mı? Aa, meşalem yok.
Doğmaz mı?
Meşalelerim mi bitti ya?
Oğlum benim köpekmiş lan ölen. Seninki yaşıyor.
Ah lan.
Ulan köpeğimin adı kedi.
Hayır, köpeğin <laughs> şeyi anlamadım. E, Nasıl öldüğünü anlamadım.
Ne?
Bir anda düştü bayıldı dedin mi?
Önümde tamam mı? Oturuyordu bir anda bayıldı.
Hmm. Aa, aa, bir tane daha. Ya bunların gerçekten yerini büyütmek lazım. Hmm.
Judith geldi lan.
Ne geldi?
Judith. Hiçbir işe de yaramıyor.
O ne ya? Atsana bir, neymiş o, merak ettim.
Bak saat kaç şu an?
Ha. Ha. İyi harbi lan. Bunun lamaları nerede? Tek mi geldi?
Deve geldi az önce.
Bunlarla benim meşale etraf aydınlanmalı. Az ooo. Nasıl kurtardım ama?
Ne oldu oğlum az önce? Çok korktum.
Ne oluyor lan? Burada sen canavar doğar dedin ortasında. O zaman artık doğmaz. Şurayı da ışıklandıralım. Aa, aa.
Ne oldu? Ya nasıl başarabiliyorsun bunu ya? Envanter doldu, bekle geliyorum.
Allah'tan envanterimde sadece değerli olarak meşale vardı.
Nasıl verebiliyorsun meşaleleri?
Bu silepler envanterimde olmuş olsaydı var kafayı yerdim ya.
Aa ne geldi lan?
Az daha gene düşüyor.
Lan gelene bak gelene.
Gördüm, dur bakacağım.
Oğlum bu ne?
Aa, yanlış bilmiyorsam bunların bir şeyini bir şeyle alıp bir şekilde köpeklere zırh yapabiliyorduk.
Kutu oldu. Onu unut sen.
Unutayım mı? Ama bunların kabuğu nasıl çıkıyor bilmiyorum. Baltayla öldürelim. Aa tilki. Ya bu kedilere gider şimdi, uğraşılmaz bununla ya.
Hayır!
Şey kedi demişim lan, neye gidiyordu bu? Tavuğa. Ne oldu?
Tavuklar öldü.
İki tane mi gelmiş? Ya
İkisi öldü tavukların.
of. Gerçekten kafayı yedirtmelik bir oyun ya.
Eğer farmdan tavuk çıkarsa, yani tavuklu şey oluyor ya.
Ne oluyor ya?
Zombi bebe.
Ha.
Tavuğun üstüne binmiş. Onu alır bunları çiftleştiririz.
Aynen. Aslında hadi canım ya. Benim ilk önce şu envanterimdeki şeyleri, ha tamam. Şimdi gelin lan. Oğlum bunların hepsi aşağı düştü lan mal gibi.
Allah'a çok şükür.
Aa bu da düştü.
Şimdi bu aşağıdaki
Hoppa.
tek yedim.
Ben
Nasıl öldürmeyi planlıyoruz?
ben çorbayla <laughs> öldüremem ben.
O okçunun kafası kopacak.
Bana bir tane değil iki tane. Oğlum çubuklar nerede?
Yay mı yapacaksın? Yapma.
Hayır ya. Ne yayı? Balta yapacağım kendime bir tane. Demir balta yapacağım. Anne.
Ukle kaç sen. Okluyorum ben.
Allah. Ayıp oluyor ama.
Ya şimdi seni de döveceğim at gibi ya.
Oha. Aa bunlar varmış da. Lan köpek iş yap.
O da mı bana fokus?
Ben yok köpek sana fokus değil de kanka.
Eşyalarımı geri verir misin?
Neredesin? Al şunları. Bunlar senin olması lazım.
Kaç tane balta attın oğlum bana?
Harbiden sende niye bu kadar balta var? Şey kazma atsana bir tane kazma sana. Ha bir de çorbalarımı alayım. Eyvallah. Başka bir şeyim yoktu. Ha bir de baltam vardı doğru.
Attım ya.
Tamam tamam yok. Atınca şey odunları şuraya koyarsın ya geldim.
Bilmiyorum. Şu yerleri bir daha ayarlasana.
Nasıl?
Monster Party'de patlattılar ya.
Tam diyorum ya, Börçe sende. Şunların üst şey bakarak koyacaksın işte.
Yere koyuyorum. Çünkü bu salak kafa yüzünden.
Tamam böyle kalsın.
Hadi ben farmı yapmaya geçiyorum.
Toplayış bitti. Malzemeler hazır. Şimdi farm zamanı. Farmda dediğim üzere bu replay mod kullanılacak. Bu vatandaşla beraber yapınca biraz sıkıntılı oluyor. Heyecanlar dorukta. Her an ölme derecesinde karşı karşıya oluyoruz. O yüzden replay mod daha iyi. Yeter ki siz heyecanlanmayın.
Dın dın dırırın dın dırırın dın. Uyan.
Dur dur. Geliyorum.
Neyse onu bekleyene kadar size şunu anlatayım. Şimdi bu adaların arkasına bu adanın daha büyüğü yapılacak ya. Biz onu yapacağız. Sadece <laughs> bunu söylemek istemiştim. Evet beyefendi. Neyle başlıyoruz? Nasıl başlıyoruz? Anlat yapalım.
Şimdi ilk önce sandıklarla başlıyoruz. Ama ben yeni sürümlere alışamadım. <clears throat> Normalde bunu daha uzatabiliriz ama elimizde şu an bu kadar uni olduğu için üsttekilere bağlı.
Hı, gerek yok.
İki uni daha alınca altlara bağlayacağım.
Tek alta bağlasak da yeter aslında. Şuraya. Çok AFK duracak gibi değiliz zaten.
Orada kasılırken zaten kolayca oluyor.
Hı hı. Ha bu arada bir şey için de özür dileyim. Bu üçlü yol ama farmın altı ikili olacağı için asimetrik olacak. O yüzden kusura bakmayın. Ağlamanın bir anlamı yok.
Buralara yarım blok geliyor. Ve 22 blok çıkıyoruz.
Evet. İşte buradan sonrasını siz tavandan izleyeceksiniz. Ve şaheser, şahi eser bitti. Bunun verimliliği tartışılır ne kadar verimli olup olmadığı ama blok skyblock oynuyoruz neticede değil mi? Bak geldi bir tane.
Aha.
Hem de altın zırhlı. Aha blok. Bunlara bir şey düşmeyecek galiba.
Aşağı gelmiyor.
Böyle bir sistem işte.
Gayet yeterli bu arada.
Evet. Yani. Aha.
Aha geldi.
Baltam kırıldı.
Al kılıç attım. Yani normal şartlarda zaten işimiz yok burayla.
Oha. Ala. Yani acil
Bunlar birikecek, birikecek, gideceğiz, keseceğiz bir vuruşta. Bitecek.
acil bir şeye ihtiyacımız olur. Kemik ya da barut gibi. Öyle şeylere karşılaması için gereken bir yer aslında. Başka bir amacı yok. Bir de yaptığımız, yani yaptık demek için yaptık da denebilir. Başka bir şey yok. Evet. Yiğit Bey.
Evet.
Gelin yukarı. Bu videodaki amaçlardan biri buydu. Hatta iki tane buydu. Üçü buydu. Hem üç amaç da geçirildi. Şey yerine getirildiğine göre bu videodan da bu kadar. Gördüğünüz gibi bu adamla hala sandığa bakıyor ama
Envanteri boşaltıyorum bir dakika ya.
ya boşaltana kadar. Ben de bir tane taş kılıç yapayım da bu.
Ha, ben de taş kılıç yapacaktım.
Yapayım mı sana?
Olur.
Bunun verimini göstereyim size. Ne kadar verimli ya da verimsiz olduğunu. Neredesin lan?
Git vur hadi.
Hadi bakayım.
Bora gayet verimli.
Hadi. Hop. Hop. Aa, aa, zombi köylü alalım mı lan burada?
Dönüştürmek için malzeme yok ki.
Aa, öyle mi? Evet. Bir şey.
Sandığa bak. Demir kılıç falan düşmüş.
Aa, o ikisini birleştiririz.
Çok verimli bence yani. Böyle basit bir farm için.
O zaman gel farmın önünde bitirelim. Evet. Bizden bu kadar. Bu bölüm için. İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman görüşürüz.